Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Bugün bugün e, e, bu, e, Edgar ücretsiz var. Ben de ilk defa oynuyorum. Adım da Anamul yedi yüz yetmiş yedi yaptım. Çünkü çok sevdiğim için. Evet arkadaşlar, te, şimdi hesaplaşmayı açtım ben. Koltuğum var. beş tane savaş başlıyoruz. E bak bu Edgar çok şey ya. Ben beğenmedim ya. Edgar bak, Edgar çok güçsüz gerçekten. Bak yakından vurabiliyor bak. Ondan sonra ben hemen ölüyorum ya. Ha, bak bunu ben dur. Ben bunu ha, bazen de ölüyorum.
Harika.
Bak bu beni öldürür şimdi.
Beceremiyor.
Çünkü ben çok az vuruyorum.
Ee, yarın kızla
Baba gerçekten.
Dur abi, ben onun üzerinde mi dansın diyorum.
buluşuyorum. Hadi be, ne kızı?
Ve ondan sonra hadi kazan o sonunda.
Uzun zamandır takipteydim.
Ha vurunca da can kazanıyoruz.
Geçen fatura yatırırken kulüpte karşılaştık.
Ben
Dedim hani
dur abi, sen kaçamazsın benden.
tamam dedi.
Eğer tek...
Muhallebi falan yedirdin mi yoksa ne yaptın?
Evet arkadaşlar.
Çıkacağız.
Nasıl ya, uğur oldum. Uğurlu oldu.
Ya sen var ya çok kirli çıkısın, çok kirli çıkısın.
Neyse.
Hiçbir şeyden haberimiz yok, hiç de çaktırmıyorsun.
Şimdi çekiyor.
Hay çevirsin.
Şimdi ha.
Biraz büyük ya.
Ha, bu şimdi ben burada kalıyor. Allah bana pusu kurmuş. Neden ultimi kullandıysam belki canı çok diye.
Pantolon gömlek falan giyeceğim.
Bazı sesler geldiği için özür dilerim. Evet, bir de kazandık zaten. Özür dilerim tekrar arkadaşlar. Çünkü şey oldu. Film istiyorlar. Fazla da yerde yok.
Ondan sonra
Telefonun şarjı da az. yüzde beş.
ya.
Arkadaşlar. E, hileci yedi yüz yetmiş yazıyor. yedi yüz yetmiş yedi yazıyor ya. O işte Efe Necati bir iki üç var ya. Adını değiştirdi. Safiye abla var. Annesinin adını kurmuş sanırım. Onun da kanalına abone olmayı unutmayın. dört abonesi var. Benim altı. Neyse. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Şimdi tekrar geçiyoruz oyunumuza.
Çalışmak lazım.
Edgar seni sevdim.
Osurdu mu lan?
YouTube'da olduğumuz için nasıl yüklü oldu? Sinirlendi sanırım. Atkım var. Sen şimdi bunları bir... Kardeşim kaç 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 kaç. Hayır ya. Bunda çok cesur davranamıyorum. Bu beni öldürür. Nereden anladın? Bak nereden anladın? Bak birazcık güçsüz işte. Birazcık güçsüz. Sevmiyorum yani. Ama birazcık da seviyorum. Yakından vurması iyi ama uzaktan vurması iğrenç. Hiç vuramıyor zaten.
Anne çağırıyor Görkem.
Efendim anne.
Bak. Kapat onu.
Arkadaşlar dur, annem çağırıyor. Bekliyorum biraz.
Ne oldu anne? Telefon da alıyor.
Sokaklara sordum seni, gülüp geçtiler.
Oh öptüm ya seni. Oh annem öptü ya seni.
Dostlarım alay etti, deli dediler.
Ne yapayım? Oh. Oh. Bak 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 bak.
Bir aşk için bu kadar içme dediler. İnsanlara etti,
Ne diyor? Sana geliyor.
Şey, hayır. Şey, e, diyor ki en sevdiğim arkadaşı e, sen benim arkadaşım olacaksın ya o.
Gel. Sen ne arabayı seviyorsun? Dede kaç lira verdi sana harçlık?
Arkadaşlar o dövüşmemem gerekiyormuş demek ki.
Dede ne kadar harçlık verdi sana?
Hı, tamam. Arkadaşlar birazcık sıkıntı diyor. Ama boş verin. Bence boş vermeyin. Of ya. Allah'ım ya. Bir, bir yumruk aklım çok güçlüdür. Bunu hiç unutma. Şimdi bak buranın prosuyum. Pro pro. Sana saldırmayayım dur sen benim.
Yıkandı.
Ben senin görüşeceğim.
Yıkandı mı?
Ah, bu da korktu ya. <laughs> Ha o tarafa gitmiş. Ay kötü. Öldü. Ama ben seni öldürürüm. Neredesin? Nereye kaçtın? Teşekkür ettim.
Bu kızarıyor.
Etsene diyecektim ama aa, dünyanın gelmiş geçmiş en şanssız. Ben elmas kapmacı oynayayım ya. Şu an tam sırası değil. Bir karakter almam lazım ya. El Primo'mu oynarsam eğer şey olur. Hadi bakalım. Hey demek atalım. Hadi gel. Allah'ım ya. Saldırmıyorsunuz ki. Siz sadece savunmaya geçiyorsunuz.
Oğlum hadi evladım soğuyor mu börek?
Abi sıfıra üç karşı. Tabii ki de üç kazanır. Hop tamam da iyi. Dört karşı. Siz nasıl da dövüşüyorsunuz? Dünyanın gelmiş geçmiş. Neyse.
Yürü cips getir de yiyin yürü.
Canım. Ya canım isteme. Ben video çekiyorum burada. Allah'ım ya.
E abi havuzu var, jacuzzi'si var, tek hamamı var.
Hepsi anneannemin yüzünden. Hepsi anneannemin yüzünden.
Bu önemli. Ne istiyor peygamber geliyor.
Hepsi anneannemin yüzünden.
Tamam. Mesut'u al sen yanına.
Eğer bana bir şey yapmasaydı eğer, hepsi anneannemin yüzünden.
Bana Heh, beni al Ali. Sırtıma iyi gelir öyle.
Bana bir şey dokunmasaydı eğer kontrollerim güzeldi.
Sıcak sıcak yok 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 ya.
Ama şimdi bir de sizin yüzünden takım arkadaşlar.
Mesut abi. Abi sen şu çayını bir bardak daha ver de. Ben bir bardak daha çayımdan içeyim ha. Ne dersin?
Hiç sevmiyorum ya.
Abi bütün dünyayı gezdin, dolaştın.
Bak böyle takım arkadaşları hayatta görmek istemiyorum.
Mesut abinin çayını içmeyen ben görmedim.
Öldürmüşsün. Ama ölmeden.
Gene lafı nasıl karıştırdım?
Bak.
Ali.
Ben Brawl Stars'ın ünlüleri olmak istiyorum.
Mesut abi senden bir şey rica edecek şimdi. Şey, e, sen şirketlerden birinden bir iş ayarlayabilir misin?
Lan kafama vuruyorsun. Ne yapıyorsun atkı?
Ha, bak, bak. Gene yok ortada kaçmış, başka türlü adam olmayacaklar.
Küstüm ya. Ben El Primo mu oynayacağım ya?
Ha?
El Primo sana yazık olmasın ama ben seninle oynayacağım.
Mesut abi, bir adamın içinde çalışma isteği olacak.
Edgar iğrenç ya.
Koydum abi şantiyeye, kaçtı gitti.
Artık yüzde sıfır sevmiyorum.
Ben ne yapayım abi? Çalışma isteği yok abi adamda.
Artık ben El Primo mu?
İyi madem.
Artık ben bu dünyanın El Primo altı binim zaten.
Sen git reis.
Ah, sizi öldürebilirim. Bak nasıl bak El Primo iyi abi.
Ahmet abi.
Laskopat sen misin?
Biraz moralin bozuk gördüm seni.
Yalnız he.
Moralim iyi Ali. Bir şey yok.
Gelin.
Bu işi biliyorsun.
Elmas kuyusundan bir türlü altın çıkaramadım. Bunu çıkmadı.
Küçük kalıyor abi.
Hadi, hayır, hayır, hadi, hayır.
Büyüyecek. Büyüyecek, daha da büyüyecek, bir marka yaratacaksın abi.
Peşimden bırak deyince ayılar bana öpüşmeye geliyor.
Ne yapayım? Yapma. Sen böyle yapmazsan ne olur?
Bunları da Antep Babas'tan öğrendim.
Çinliler gelir, seni ham yapar. Ya da yapacağın başka bir şey ne vardı abi?
Niyeyse. Allah Laskopat sen gel.
Çinlilerin önünden çekileceksin.
Güzel. Çok güzel.
Bakacaksın. Şu küçük olur.
Aynı, aynı böyle bir takım arkadaşları istiyorum.
Küçük göz Hangi insanın neresinde Mesela bu adamlar Çinli değiller, turist de değiller.
Aslında El Primo mu istiyorum diyecektim. <laughs> Bu karakter istiyorum diyecektim.
Niye?
Diyemiyorum mu?
Mesela abi steakhouse.
Abi ne yapıyor? Şimdi de güzel deyince de şimdi de
Sen İstanbul'da steakhouse açan bir tane Çinli gördün mü abi?
şimdi ne yapıyorsunuz abi?
Göremezsin. Ama sen Ahmet abi steakhouse açmış olsaydın günde yirmi bin lira ciro yapardın.
Siz ne yaptınız? Siz, nasıl?
Ne steakhouse birader?
Abi ben noob değil, noob'um ya.
Ne steakhouse sen? Şimdi saydın kırk beş lira ciro yapmışsın.
Gerçekten noob'um. Ah bizim takım arkadaşlarımız da hacker ya. Saçını görebiliyorum buradan.
Eyvallah.
Hehe. Zorla öldürdüm Edgar'ı da. Birazcık da canım gitti. Kesin seviyelerli. Laskopat. Artık benimle dövüşmek imkanı yok. Ve ben yıldız oyuncuyum. Benim planlarım sayesinde.
Teşekkürler.
kırk, kırk beş, iki yüz beş de orada iki yüz elli var.
Bu arada kanalıma abone olmayı ve like etmeyi unutmayın.
Ah. Ver Sami kardeşim.
Hadi bakalım jeton alalım.
Eyvallah. Hepsi bin lira para etti. İyi para vallahi.
Jetonlar da iyi ama ben en se- Ha yeni şey çıkmış, yeni teklif.
Sinan, mangacı gözü gibi göz yapma oğlum. Maşallah de insan.
Yeni teklifi ben çok merak ediyorum.
Maşallah abi, tamam ne kızıyorsun ya?
Belki bir dünyanın en büyük karakteri çıkabilir.
Sami, sana bir şey söyleyeyim mi kardeş? Şu kurbanlıkları var ya, ortak olmakla büyük aklımla diktim ha.
Kaynaklarda yeni bir etki varmış.
Allah helal. Tabii ya. E, ortak oldu, iyi oldu. Senin de işin hallolmuş oldu değil mi abicim?
Nerede ya? Yeni nerede? Yeni.
Ya oğlum sen büyükler konuşurken niye karışıyorsun lafa ya?
Bunlar yeni yılın kostümleri.
Hiç güç yok mu oğlum sen? Ben işimi yaptım bile ya.
Biri birini trollemiş ya.
İyi neyse neyse boş ver, bak ben sana bir şey soracağım.
Yok bir şey.
Ne kazandı abi bunlar?
Bir şey yok.
Şimdi Sami, yarın mallar gelecek ya kardeş.
Ya yaptığım bir şey gidip deneyim olmak istiyorum.
Evet. Ha, şimdi biz onların üstüne kar koyup satacağız. yirmi beş bine alıyoruz, otuz bin, otuz beş bin fiyat veriyoruz.
Bu arada dur. Yorum da yazmayı ve bildirimler açmayı unutmayın.
Tabii pazarlığa da bravo. Kanka yarın gelecek. O değil o.
Allah.
Ne? Yarın, yarın.
Bu ben bunu hayatımın ilk defasında görüyorum.
Evet, yarın geliyor, yarın. Yarın. Bak bir de bir şey diyeceğim sana.
Şunu bir deneyelim abi.
Vallahi bayramın birinci günü var ya, paraya para demeyeceğim kardeş.
Buyurun. Buyurun. <laughs> Buyurun.
Diyecek abi. Diyecek. Paraya para demeyeceğim.
Sen nasıl bir savaşçısın abi?
Paraya para demeyeceğim.
Ha, bir kere kanaldan çekmeden önce ben bunu şimdi hatırladım.
Ne güzel arkadaşlar. Yani bankaya para kaptırmışım ama bunu bana devretmiş dedi, ödüyor.
Bu zehirliyordu. Ha. Ama kazanmıştık.
Yani şimdi bunun da başına bir şey gelsin.
Hepsi Edgar, tamam, sen bana küstün ve eminim ama tamam.
Bunu ben onu var ya. Olur mu kardeşim böyle, gözünü seveyim seni ya.
Seni birazcık güçlendirmemiz lazım kardeşim.
Ağzını ayır aç ya. Olmayacak böyle bir şey ya. Ya tamam olmayacak biliyorum ama.
Yapacağım.
Ya şimdi bunu ben anamı götürüyorum.
Lucas Lucas
Anamın kesesi var. Yemin ediyorum çelik kasanın hata şey yani ha.
Neyse.
Bir baston var.
Allah'ım be, Allah'ım be.
Hiç kimselerin yanına yaklaşmıyor. Benim dahi yaklaşmıyor. Ya gerek yok, gerek yok. Ben eve götüreceğim kardeş.
İki.
Önce Allah sonra biz ya.
Hadi abi çık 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 çık.
Hiçbir şey olmaz, rahat ol ya. Tamam onu biliyorum, onu biliyorum da.
Artık hayatta gelemezsiniz.
Ne olur ne olur ne olmaz diye şey yaptım yani şimdi.
Hadi gel sen elmasçıyım gel.
Bir şey vardı yani. Onu da şey yapmayalım yani.
Babana gel.
Gerek yok, gerek yok, gerek yok.
dört sıfır.
Önce Allah sonra biz bitti.
Tabii, tabii ki de dört kazanır.
Tamam. Hadi kalk hadi, hadi kolay gelsin.
Lucas da geldi. Heh, tamam. Biri de saldırıya geçiyor. Sen hayatta gelemezler. Gelemezler deyince hemen geldiler. Kaç abi ya. Git ya.
Komiserim.
Git demek istedim. Kaç ya da git demek istedim.
Bugün bana nöbet yazalım.
Hadi bakalım.
Ee, ya onu diyorum, bugün İspa yazabilir miyiz?
O kadar da heyecanlıyım ki. Allah. Elması ben aldım.
Niye?
Ben buranın baba proyum.
Ama Damlas'ın son bölümü vardı komiserim.
dokuz on. dokuz.
Damlas'ın son bölümü mü var? Evet komiserim.
on altı.
Damlas'ın son bölümü varsa nöbetin ne alakası var anlamadım.
dokuza sıfır. Tabii ki de dokuz kazanır.
Hayır, Damlas nöbet bölümünü falan kaderini mi bilmiyor mesela?
on kaçın.
Ya Gönül'le birlikte izleriz diyordum başkomiserim.
Kardeşim. Hadi. Oy.
Ya nöbeti tamamen unutmuşum.
Seni ben öldüreyim.
Çok kötü hazırlık ettirmiş.
Yaşasın.
Çok özür dileriz Selahattin Bey.
Yaşasın, kazanıyorum.
Gerçekten senin işin yok, bizim hatamız var.
Beni korumayı unutmayın.
Biz şimdi nöbet programlarını ayarlarken sen bize haftalık planlamayı düşünmüyorsun.
Bu arada yorumlarıma kalp atın. Yorumlarıma Brawl Stars ya da kalp atarsanız sevinirim.
Yani komiserim olur mu öyle şey ya? Yani bunu nasıl düzelteceğimiz önemli.
Tamam.
Onun nasıl düzelteceğimize bakmam lazım.
Bazı sesler çıktığı için özür dilerim.
Nasıl düzelsek onu Ya mesela diyorum komiserim.
Kaç?
Bugün bunun nöbeti Yusuf tuttu.
Hı, tamam.
Ben de yarın alırım Ya ne alakası ya başkomiserim?
Kardeşim bazı sesler çıkarıyor ama.
Yani evli de değil.
Ne olur ki Dallas'ı izlemese bir gün. Değil mi?
Eh, on iki dakikalık video çekiyoruz.
Komiserim ne olur yani? Bize ne?
Güzel.
Dallas'ta zaten evli çiftler için yapıyorlar değil mi Selahattin?
elli tane daha kazanmak istiyorum.
Ya ne komiserim ya. Ya ben de evde şöyle karımla güzel bir Dallas keyfi yaparım.
Ve bu, bu mega kutuyu almak istiyorum.
Benim de evde hazırlık yapıyor zaten. Ya kendinizi benim yerime koyun başkomiserim.
Barley'im bile yok ya. Adam dalga geçer bak.
E niye şimdi kendimi sebep yapan bir insanın yerine koyuyorum Selahattin?
Neyse neyse. Dur.
Ya komiserim, ya şimdi karınız sizinle Dallas'ı izlemek istese, o gün de sizin nöbetiniz olsa, ya nöbetinizi bekar birinin tutmasını istemez misiniz?
Ne kadar da altınım var benim. beş yüz üç.
İsterim.
Allahümme Allah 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 Allah. Nen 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 nen.
İsterim. Yani.
Nen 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 nen.
Ya ben ne bileyim ister miyim istemez miyim Selahattin? Benim zamanımda Dallas mı vardı?
Kim kazanacaktı?
Ben evlendiğim zaman televizyon bile yoktu ya.
Tabii ki de tabii ki de bu kazanacaktı mıydı? Eyvah! Bunlar bizim
Ver bakalım.
Anam şu. Hayır yok. Tamam değil mi? Yok, önemli.
Ne yaparsınız?
Hadi o tamam Google. Hadi gelsene abi. Tamam Google. O tamam demek bir de. Siz tabii ki de okucu sanıyorsunuz tabii.
Kızım, bu akşam Selahattin yeğenle onun önemli bir işi var.
Hadi abi ya. Saldırın. Heh, hayatta göre kaybedeceğiz.
Başkomiserim bu akşam benim de önemli bir işim vardı. Ha. Ne işin oldu?
Gerçekten kaybedeceğiz dedim ama kazanacağız.
Dallas'ın son bölümü var ya başkomiserim.
Neden kaybedeceğiz? Hadi vur abi Colt, hadi, mermin mi yok?
Recep abi. Ha. Ya Dallas'ın son bölümü oynuyormuş bugün, biliyor musun?
Hepsi Allah öldü.
Ha biliyorum biliyorum. E, yangın da çıkmıştı. Lan ne olacak şimdi, bu öldü mü su herif? Ha yandı mı? Vallahi o C R denen adamla yaşayacağıma ben kendimi alevin en fazla olduğu yere atarım Suyan'ın yerinde olsam.
Hadi öl.
Zaten kadın alkolik, hemen fırlar ha.
Sinirden şey yaptım ya.
Vallahi. Kaçta bu Dallas abi? dokuz on geçe Mehmet abi. Hemen kapat dükkanı, erken erken git. Suyan'ın yanıyor abi. E nereden biliyorsun yandığını abi? <laughs> Allah aşkına.
Hadi hadi.
Kahvecilikler öyle diyor, yalan herhalde. Millete bak. Sanki herkes Dallas itfaiyesi ha. <laughs> Şöyle televizyonun karşısına geçersiniz Mehmet abi yengemle beraber.
Ayıflayı ölmüyor ya.
Bir veririm size meyve yersiniz.
Ayıflayı şimdi ayıp oldu ama gerçekten söylememiz lazım.
Yok abi sağ ol. Biz evde var. Ya iki kişiyiz abicim, ziyan oluyor.
Aa bu simbi hareket ettiğini hiç görmedim.
Boş ver. Yok vallahi olmaz Mehmet abi, dur.
Ölmüyor ya.
Sana ben sezonun son karpuzunu vereceğim.
Sağ ol.
Sezonun son karpuzu.
Sağ ol abi. Teşekkür ederim.
Hadi görüyoruz
Hakikaten güzel.
Ya benden Mehmet abi ya.
bu. Ha tamam.
Benden o karpuz kafalı C R'a baka baka yersiniz.
Ölmüyor ya. Edgar sen nasıl güçsüzlendin?
Hadi. Peki sağ ol. Teşekkür ederim. Hadi.
Sana bir seviyelendirmemiz lazım.
Soyanın yanıyor Recep abi.
Yuh çılgın çocuk mu? Allah, biz bunlarla savaşmamış işte.
Nasıl Ay sorma Vildan, moralim çok bozuk.
Allah hayır.
Niye? Ne oldu?
Bir tanesini öldürdüm, yaşasın.
Ya ne bileyim, babam renkli televizyon almıyor da onun için. Hmm, hmm, kadın haklı valla.
Bunu da öldüreyim.
Renkli sürerken siyah beyaz televizyon mu izlenir canım?
Hmm. Nasıl? Ben bunu TikTok'larda çekmeliyim.
Ya keşke bizim de renkli televizyonumuz olsaydı.
Bu nasıl bir ya?
Vallahi Dallas'ın son bölümü var biliyor musun?
Bana fake attı. Fake atmak bizim içimizde değil bence.
İzlerdik ne güzel. Doğru diyorsun. Hmm. Ee, Rukiye teyze. Efendim? Ee, ya ister misiniz bu akşam bize buyursanız Dallas'ı hep birlikte izlesek?
Öldürün. Bunları bence TikTok'a çekin abi.
Şöyle renkli renkli.
Bu nasıl olur?
Yok Sağ ol. Yok yok, rahatsız etmeyelim.
Allah hadi hadi.
Canım rahatsızlık ne demek, estağfurullah.
Edgar'ın canı doluyor ama bununki daha çok doluyor.
Hem annemi davet ediyor sizi. Ay olur mu oğlum, ne gidiyoruz?
Ama neyse, çılgın çocuk, çılgın çocuk, hayır hayır hayır.
Biz rahatsız olmayalım.
İşte çılgın değilsin ama.
Tamam buyurun, çok seviniriz. Hep beraber.
Eh, ben öldürürüm böyle, bak ben öldürürüm.
Nereye gidiyoruz?
Güldenlere Dallas'ı izleyeceğiz. Çok güzel.
Evet. Vay be.
Çılgın çocuk.
Aile oluyoruz ha.
Çılgın çocuk ol artık. Bu benden bile daha çılgın ya.
Vallahi iyi olur bence de ha anne, değil mi?
Gerçekten bu benden bile daha çılgın.
İyi madem. İyi tamam. Çok sevindim. Annem de çok sevinecek.
Çılgın çocuk sen. Kim çılgınmış bakayım?
Abi ne haber?
Tabii ki de ben. Hı hı.
Gel.
Dur atlayayım senin o pisliğini.
Merhaba kızlar.
Abi bence o daha çılgın.
Burada hayırdır?
<laughs> Ama benim yöntemlerim var seni yenmek için.
Ya e, sınava biraz sıktım abicim ama. E, şimdi dersim var şurada.
Ah, dur, dur.
Hadi sen eve gitsen yetişemem.
Sen ne yapıyorsun kardeşim? Ne yapıyorsun?
E, siz de izleyelim mi?
Ne yapıyorsun?
Dersim. Dersim var çünkü.
Ne yapıyorsun?
Dersim televizyon.
Ne yapıyorsun?
Televizyon var.
Ne yapıyorsun?
Televizyonda ders.
Ama çılgın çocuk beni yendi ya.
Televizyonda ders var.
sekize sekiz berabere kaldık. Şimdi bu saklanıyor.
Aa, İş idaresi.
Sen saklan abi. Sen bir şeyleri bul.
Nazlı. Üniversite.
Bana da yardımcı olmuyorsun.
Hayırlı olsun. Açık öğretim mi yazıldın yoksa?
dokuza sekiz. Oh, lan neden saldırıyor?
Teşekkürler ya, çok güzel. Evet, yani hep aklımdaydı zaten.
Ana.
Ee, yani hep düşünüyordum. Ee, böyle bir açıkta görünce, e, yani elinde hep bir açık görüyordum zaten.
Nerede nerede? Kim aldı onu?
Açıkçası e, ben de böylece açıktan öğretime yazıldım işte.
Çılgın çocuk almış. Bak bu da beni koruyor. Onu da koruyorlar ya.
Açık öğretim işte, adı üstünde ya. Açık açık.
<laughs>
Böyle çalışıyoruz deli gibi. Mesela
Allah'ım ya.
ya kusura bakmayın kızlar, sizi bölüyorum ama valla.
Allah'ım ya. Allah'ım ya.
Ee, Nazlıcığım ben de kalkayım artık, annemlere geleceğiz zaten bugün.
Hiç kimse beni güvenmiyor. Ben bu sefer kendime pro çocuk demeyeceğim. Noob çocuğu diyeceğim.
Ee,
Noob'um ben zaten. Baksana ya.
otursana oğlum.
Baksana. Yeni başladım noob çocuğundan pro güç çocuğu olacağım.
Don't be such. Whatever.
Haydi ya. Bunu ben bile yenemem bak. Bu sefer yendim. Ama bazen de yenemiyorum. Garip. Bak seni bile yendim. Yendim bile. Sinirlenince hemen değil. Hemen aklımda geliyorum.
Ama başkomiserim
Bak. Hı hı, geldi. Aklım yeniden çıkıp geliyor.
Bedava çalıştık. Ne zamanlar çalışıyoruz zaten ya.
Hazır mısın?
Olay
Ah, bir an öldürdü.
bu
What the?
Bilmiyorum. Söyle yangın içinde kaldım.
What the? Abi bunu da bence TikTok'a çekelim. Bu nasıl bir güç?
Şurada öğrenci
Ya şimdi de bunlar da akıllı olmaya başladınız siz de.
Ben
Hadi.
Ya ama kızım ya.
Yok artık, bunu da TikTok'a çekin abi.
Ne dediğini söylediğine bakın da başkomiserim.
Bu nasıl bir şey?
Ben gözümle görmek istiyorum başkomiserim.
Oley.
Ya Yusuf, Yusuf Yusuf.
Allah Allah dedim ben de saldırın.
Ben böyle
Saldırın. Savaş oyları.
So unfair. Değil mi başkomiserim? Şimdi ailemizi tanımayın.
Neyse. Saldırın savaş oyları.
Ya ben seni tanıyorum.
Unuttum o tekerleği.
Olmaktan kaçırdım ya.
Savaş oyları.
Bütün planımı geceye göre yaptım başkomiserim. Yani baştan sona Uğraştıkça lazım yani.
Dur ben böyle sese gelin taktiğim şeyi vardı ama unuttum ya.
Ben her gün Her gün
Ya Yusuf, ben sana baştan sona anlatıyorum.
Dur ben böyle savaşçılarım.
Kaç para dükkan? Yeni program yani. O ona dedi, bu buna dedi, şu şöyle dedi ya.
Savaşın o zaman, yoksa sizi döveriz o zaman.
Başkomiserim, yani eğer canlı yaşamıyla benimle değilseniz ben adaletini geçmeden yapamam.
Bunu da tamam artık böyle biliyorsun.
Hayatım, Yusuf abi.
Allah'ım ya. Allah seni kahretsin ey bir.
Şimdi bütün yemeklerimizi izleyici göre ayarlarsak ev hayvanı mıyız biz?
Yeni bir şey var. Nerede teklif?
He?
Nerede? Ne, yeni bir şey gördüğüme eminim.
O zaman herkes arkasından izleyici programları listesini ayarlasın.
Jeton katlayıcı ya işte.
Nasıl biz de ona göre yemek çizelim. Doğru mu olsun?
Onu sevmiyorum. Hiç sevmem.
İyi yemek aldım.
Jeton, jeton diyem.
Şeker vermeyeceksiniz başkomiserim.
Jeton katlayıcından nefret ediyorum.
O lafın gelişi ya, ya örnek verdim Yusuf.
Çok önemli bir şey istiyorum.
Ya şeker uydurmayın.
Jeton da iyi ama.
Ne şeker vermeyeceğim? Ne işim var şeker ya? Senin ne işin var şeker radyoda?
Hadi bakalım. Saldırın.
Antoni miyim ben? Kel miyim?
Savaş.
Eliya, Elina mıyım?
Dur şimdi yine tekerlemiyorum.
Neydi öbürü? Bir tane daha vardı. Neydi? E bu dedik ki var. Şeker Vallahi siz hepsini biliyorsunuz başkomiserim.
Dur.
Ya
Dur abi neyse. Bunu ben önemli olanları.
burada ekonomi ne ben bilmiyorum. Yoksa şeker falan iyi izlemiyorum sanki yani.
Savaşın.
Ya Yusuf başkomiserim şeker bir şey var mı?
Savaş. Öl. Öl.
Yani benim
Of, unutuyorum neden?
Evet. Hayatım, sen akşam yemek pişiriyorsun.
Among Us beni öldür. Among Us demiş.
Yusuf da sonrasında Hakikaten amca yapıyor.
Among Us. Among Us diyorlar. Among Us diyeceğim ben. Among Us daha mantıklı.
Teşekkür ederim başkomiserim.
Among Us.
Biraz lütfen bir
Savaşın karakterleri kazanın.
Tamam. Hadi. Yusuf, teşekkür
Savaşın o zaman kazanın bu zaman. Ha, o zaman ve bu zaman aynı şey.
Sen güzel bir adamsın.
Bence bunları eş anlamlıları da şey yapın.
Senin Sana senin söylenen insandan daha çok haberin olsun.
O zaman bu zaman.
Benim bu yönetimde burada bir biliyorsun.
Bu zaman. Bu zaman.
Öyle yani.
Bugün ve bu zaman aynı şeydir. Allah'ım. Ne oluyor ya? Ne oluyor?
Sevgili idareli abi idarecilik de abi Allah her şeyi hazırlı.
Ne oluyor? Dünyayı kaybet. Allah.
Usta, inşaat, mesele.
Hadi bunu öldüreceğim.
Yusuf ne yapıyorsun bu saatte?
Oy kurtulduk ya.
Erdoğan üniversiteye başladım.
Çok büyük bir alarmdaydık abi.
Üniversiteye girip diploma alacağım.
Çok büyük bir alarmdaydık.
Böyle
Çok kötü bir... Siz neden abicim biz korkuyoruz, ne yapalım?
Üniversite acaba? Her sabah kaçıyordun ev işinin derdine gidiyorum diye.
Mustafa o tahta oğlum oraya ne yapıyorsun?
Yani sonuçta yani bundan sonra
Ya ne yapacaksın ya?
Tamam.
mezun olunuyor o şekilde. Yani yine üniversite mezunu olunuyor yani. Aynı şekilde bunu alıyor yani. Üniversite mezunu oluyorsun. Sınavlar da değil ama. Yani, yani notlar da uzaktan. Yani sadece diploma almaya gidiyorsun ama hepsini okuyorsun, izliyorsun. Yani
Allah'ım ya.
güzel ya Ergun Allah'ını seversen ya. Benim üniversitede fırça mı alınır?
Allah'ım ya.
Yani
Sen de içeri gittin.
İşte okuyacağım, gayet de mantıklı yani.
Çok kaybediyoruz kanka.
Hem yani hem çalışacağım hem okuyacağım. Sonra da çatır çatır okuyacağım yani. İyi. Diplomayı bu kadar çalışınca sonra diploma
Oh, oh.
İyi.
Yuh.
İnşallah.
Yuh.
Yani iş idaresi böyle olur. Yani bitirdiğimde işleri daha iyi idare edeceğim. İşleri büyüteceğim. Daha iyi çalışma imkanları
Rütbelere göre daha kolay.
Yani daha fazla inşallah daha fazla yıkılar, ev, araba, tatiller, daha iyi imkanlar, çok daha güzel olacak yani.
Bıktım, bıktım, bıktım. Bıktım ben ya. Bıktım.
İnşallah, inşallah. Bir bitir bakalım da o zaman seni bir de güzel bir kızla veririz. He?
Allah Allah dedim ben geçtim. Türkiye'nin
Evet,
Yuh, yuh. İki tane Edgar.
Ya sıkıldım biraz Evet abi akşama
Vay be. Edgar vurunca canı doluyor. Bunu ben sevdim abi.
işte de kendimize gelsek.
İki Edgar versus bir Edgar. Tabii ki de iki Edgar kazanır. Tabii ki de iki Edgar kazanır. Çünkü ben noobum.
Güven ortamının bozulmamasını
Aha kaçıyor. Bunu hesaplayamıyorlar. Dur.
Yoksa vallahi
Ama ne yapacağız? Yapalım. Ama tabii ki de ben kazanırım.
yüzünden
Ne sen öldürmedin mi? Ha ben canını azalttım ondan sonra sen vurdun ha.
diye valla beni de beton ettiler ha.
Tamam. Ee, bir tanesi de senin adın ne kadar da değişik. Aha bana şey seçti. Tamam tamam. Barbarlar. Sen bu Stick War Legacy'nden mi buldun ya? Siz de bu oyunu oynamayı unutmayın. Brawl Stars. Stick War Legacy'de barbarlar, No Man's Land'de barbarlar diye bir şeyler.
Haklısınız başkanım.
Ah iki Edgar Edgar'a karşı. Tabii ki de yüz Edgar kazanır.
Şöyle
Ben neden kaçıyorsun diyorsun?
İnşallah zamanında
Kafasına basarım diyorsun. Kafasına basarım. Baskın kurulu. Kuyrukta sayılır. O da saklanıyor. <laughs> Aa. Abi final
Ondan Çalışkan Kocaman yelkeni Cumhuriyet'in
Şu an kendini alır. Hadi kazanırsın be. Sana güveniyoruz. on altı güçlü.
Bunları söylediniz, çok teşekkür ederim.
Hadi be.
Yerinde ve zamanında gitarlarla halkın hizmetinde olmak zaten en büyük Back on the grind.
Vay be. Demek ki bunu yapmamız gerekiyor.
Zamanında.
Bu bunu alana kadar tamam o zaman.
Efendim yalnız çalışkan dedin de bence en çalışkan hayvan arı.
Tamam. Nerede bitireyim?
Lafı bile var ya.
Bu bunu alana kadar gitmeyecek bu video.
Arı gibi çalışkan. O, o karınca efendim.
Hadi.
Evet.
Hadi ya.
Başkanım.
Çok az ya.
Şu
Dur ya, bunu kadar yapmayalım.
şu parti.
Şey, güçlendirme şeyi kadar hemen yapalım. Ondan sonra videomuzu bitirelim. yirmi beş dakika. Hemen kaybettik ya. Bu nasıl bir plan ya?
Ama şimdi
Hemen kaybediyoruz.
horozlar o güzel sesleriyle sabahları bizleri uyandırırlar. Tavukları vasıtasıyla yumurtalarını hem de etlerini takdim ederler.
I could do this if I wanted to.
Sizce hangisi daha hayırlı? Horoz efendim.
Şunu
Leave me alone. So unfair.
abi
Aa, ne yapacağımı şaşırdım vallahi.
Ama ben de ne yapacağım ya? Aa, sakin ol biraz. Tamam. Masada ben şöyle göstereyim ben ne
dünyanın gelmiş geçmiş en büyük.
Zaten. Ya bu evde bence börek kokusu alamayacak mıyız?
Dur şöyle.
Börek.
Böyle merhaba arkadaşlar, ben birlikte noob davranacağız.
Rahatsız.
Tamam, şu an Hacker'a geçelim. Merhaba arkadaşlar, ben Hacker. Bugün iki Edgar'la birlikte nasıl savaş kazanırım onları öğrendim.
Ben yılda sekiz ay gemi tepesinde motorin topluyorum.
Ben birazcık iğrenç oynuyorum ama neyse. Hadi bakalım.
Şöyle, böyle çeke.
Hadi. Edgar bir... Oho, güzel güzel. Aa, yere tutuyorum.
Buralarda, limanlarda börekler, çörekler,
Onu hiç bilmiyorum. Ana! Baskın kurdular.
Sizi marketçi olmaya davet ediyorum lütfen.
Hadi bakalım Edgar versus Edgar.
Çat kapı buralara börek çörek yetiştiremiyorsunuz ama maşallah
Dur şu an Shelly. Ha, Shelly versus Edgar oldu. Ha, şimdi Shelly versus Shelly, Edgar, Shelly versus Edgar.
elinizden yetiştiriyorsunuz. Maşallah.
Hayır, ben nereye ultimi attım Allah. Çok beceriksizim.
Öyle şeyler tamam mı?
Ay çok hızlı. Bunu bence Max oluşturdu ya da şey çok hızlıyım ya.
İşine bakın işte. İyi, iyi tamam.
Bence Surge oluşturdu.
Derdim var zaten. Anne ya.
Nerede abi? Oo. Takım mısınız siz? Hiç bilmiyorum. Tamam o zaman. Mutluluk davranıyorum ama neyse. Hayır. Sen oradaki orada bir kutu var görüyorsunuz. Onu mu almaya çalışıyorlar? Ben de bilmiyorum ki ya. Dur. Güvenli bir yere bırakacak ama burası güvensiz bir yer.
Ne yaptın?
Bak.
Özür arkadaşlar, birazcık ses geliyor niyeyse. Oha. Oh Allah'ım, hep ölüyorum. Hep ölüyorum.
Bana da davet etmiş
Bu.
Can't believe I have to do this.
Anam. Saat şu an saat şu an saat yedide oyun oynayacağız. Ama benim arkadaşım gelmiş ya.
Var bizden bahsetti.
Niyeyse gelmiş.
Bir balıkçı tekneniz varmış.
Anam ya. Arkadaşım ya.
Sağ olsun benim ismimi koydu.
Allah. Hiç sevmiyorum.
Dede ne yesin ha?
Ya yani oraya
Dur arkadaşlar.
Kek yiye mi?
kayık gelirdi. İşte
Yok, karnımda
Ama annen kek yapmıştı.
Yedim ben.
Çay var.
Ya insan deniz üstünde uzun süre kalınca böyle karaya çıkınca adapte olamıyor böyle şey.
Bunu da içmeye.
Aslında ara sıra benim böyle bir sallanmam lazım.
Güzel olmuş oğlum.
Dur dur, başlıyor.
Dan, ya bu Dangas'ta ne var?
Neyse arkadaşlar, videomuzu sonlan sonlandıralım.
Bırak da amına koyduğumun kavatlarını.
Gittiğin zaman denize geldiğin yok.
Görüşürüz.
Çocuğum biz çekirdek getirdik gelirken şöyle bir
Ve